Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kilit büyüsü yapılan bir insanın üzerindeki etkileri bozmak için bir işlem anlatacağım. Bu işlem üzerinize gelen bütün olumsuzlukları, bağlamaları ve sizi etkisi altına alan işlemin bozulması için yapılan bir işlem. Bu işlemi yapmak için öncelikle buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük süreçte güzel sonucu alacaksınız. Ve ücretsiz yıldızname için bu işlemi yapmadan önce bana ulaşın. Bir bakım yapalım. Ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü, muska ya da ne varsa hepsini görelim. Ona göre bu işlemi yapın, daha iyi olur. Ercüment Hocam Instagram kanalına gelirseniz, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalında. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem evinizin, ailenizin üzerine gelebilecek kazalar ve olumsuz etkileri yok etmek için, def etmek için yapılan bir işlem. Burada anlatmak istediğimiz, ailenizdeki kim varsa evin içinde sıkıntı, problem yaşamaması için, evde huzursuzluk olmaması için yapılacak olan bir işlem. Şimdi öncelikle bu yaptığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Daha sonra bu ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün olumsuzluklar, sıkıntı, problemlerin hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye bunu yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalına.